Bir zamanlar futbol sahalarının efsaneleriydi. Şimdi ise tavuk için dövüşen iki kung fu ustası. Bu, Çıtır Tavuk Kupası Savaşı'nın hikayesi.
İlk olarak arenaya sarı kırmızının kudretiyle İmparator Style ustası Fatih Terim ve onun rakibi Portekiz'in gururu, ego ve strateji ustası Mourinho.
Ben çok kalabalık bir yalnız. Kazanırken çıktığınız merdivenlerde kaybettiğiniz zaman çok kimseyi dönüşte göremezsiniz. Çünkü haklı olarak.
Sen futbolu bilirsin Mourinho ama burada ruh lazım. Burası benim evim.
Ben zaten ruhumla dövüşüyorum. Senin ruhun Florya'da kaldı Terim.
Ve işte ilk yumruk atıldı.
Ama kimse üçüncü dövüşçüyü beklemiyordu. O da ne? Bir efsane. Çorapla ve terlikle geldi.
Yeter be! Ben sizi özledim hocalar.
O an düşmanlar birleşti. İmparator Style ve Special One tarihte ilk kez aynı tarafta.
Seni oyundan alıyorum Arda.
Planımın tam ortasındaydın zaten.
O anda dövüş durdu. Çünkü Arda yanlışlıkla kutsal tavuk yumurtasını kırdı. Ve içinden dövüşün gerçek gücü çıktı. Tavuk ruhu.
Ben hayatımda çok rakip gördüm ama böyle kanat atan görmedim.
Tactical timeout. We're fighting a chicken god?
Kupalar kazanılır ama bazı kupalar kalplere yazılır. Ve gökyüzünden gelen ses dostluğu hatırlattı.
Sakin olun beyler. Önemli olan fair play ve güzel futbol.